Geçiş oyununa hoş geldiniz. Kadro mühendisleri olarak 12. hafta maçlarıyla sizlerleyiz. Nasılsın Mali?
İyiyim Barış, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Valerien Ismael gitti. Neler düşünüyorsun? Bir önce onu alalım.
Yani maalesef bunun olacağı belliydi. Yani tribün tarafından istenmiyordu. Gereksiz bir yıpratma operasyonu vardı. Ve sonuçlar da gelince kaçınılmaz son.
Yani adam daha sonuçlar gelmeden yemeye başlamışlardı zaten.
Yani tabii canım, hazırlık maçlarında zaten konuştuk. Sen de biliyorsun, Sampdoria maçından önce gitme kalma maçı falan diye başladı.
Yani Sampdoria bir 3-0 falan yenseydi muhtemelen sezonun ilk maçına çıkamayacaktı.
Aynen öyle. Yani hakkında hayırlısı. Ben severdim İsmail Hoca'yı.
Abi ölmedi yani. Görevden alındı sadece.
Gitti ama şimdi geri. Yani tabii ki sonuçlar da başarısızdı ama bilemiyorum yani biraz erken oldu gibi.
Yerine Şenol Güneş gelecek diyorlar.
Hayırlısı artık ya, ne diyelim.
Yani adı geçen isimlerden seni heyecanlandıran biri var mı?
Yok maalesef.
İlhan Palut. Bence en iyisi İlhan Palut geçenlerden. Rıza Çalımbay, Şenol Güneş, Sergen Yalçın.
Bizim medyayı kaldırabilecek isimler değiller. Yani Sergen Yalçın zaten biliyoruz, onu saymıyorum da. İlhan Palut falan iki maç sonunda burası Konya'ya benzemez falan başlıklar at.
Bytyqi ile, Çekici ile oynamaya benzemez derler.
Aynen bunlar.
Başlayalım mı kadroya?
Başlayalım ufaktan istersen.
Hadi kaleden başla o zaman.
Kaleden başlayalım. Bu hafta nispeten böyle kolay maçlar varmış gibi gözüküyor. O yüzden pahalı isimlere abandık.
Evet.
Başakşehir'de içeride Giresun'la oynuyor. Ben Volkan Babacan'ı o yüzden kaleye tercih ettim. Şimdilik yedek ismim yok. Mert'le biz yaptığımızda programı Volkan Muhammed yapmıştık. İkisinden biri oynar diye. Yine öyle yapabilirim. Bu arada kartımı kaydedebildim. Sağ olsun onu da var.
İyi, hayırlı olsun.
Benzini de alacağım zaman muhtemelen Volkan'ın yanına da Muhammed'i koyacağım ben yedek kaleci olarak. Hem 2 milyon hem ikisinden birisi banko oynayacağı için Başakşehir'in gol yiyeceğini düşünmüyorum Giresun'da.
Ben Volkan Babacan'ı aldım kaleye senin gibi ama yedeğine Ersin Destanoğlu'nu aldım.
Yani ben dediğim gibi Başakşehir'in gol yemeyeceğini düşündüğüm için hem de biraz da uygun 2 milyona kaleyi komple kapatmış oluyoruz.
Ersin de iyi, 6,5 yani diğer kalecilerden ucuz.
Ya Beşiktaş biliyorsun yani Hatay'dan bile 2 gol yemeyi başardığı için fark etmez.
Ama şimdi hoca değişecek. Hocayı yediler sonunda. Oynarlar bu hafta.
Kaleci değişmeyecek. Yani gelen top 25 şutun 14'ü falan gol olmuş Beşiktaş kalesine galiba. Yani inanılmaz bir istatistik.
İyi Yani şey gibi bir NBA'de bir üçlük yüzdesi olarak bile çok iyi yüzde.
Yani o yüzden üçlük değil, saha içi yüzdesi bile mükemmel <laughs> artık.
Tabii saha içi yüzdesi de fena değil. Bir kısanın saha içi yüzdesi olarak bile iyi bir yüzde. Bakalım.
Ben Beşiktaş'tan kaleci almak bana çok akılcı gelmiyor. Hani golcü değerlendirme
Ben aldım bakalım. Değiştiririm belki ama ben Ersin'le Volkan Babacan'ı alınca orayı garantilemiş gibi oldum. Savunmaya geç. Sen devam et savunmadan.
geçelim. Fenerbahçe'nin İstanbulspor karşısında rahat kazanacağını düşündüğüm için ben Ferdi Kadıoğlu'nu tercih ettim Fenerbahçe'den. Beklerden birinde muhakkak oynuyor. Genelde rotasyonu az giren bir isim. O yüzden yerli.
Yerli çünkü.
Serdar Aziz de şimdi geldi yerli stoper rotasyonuna. O yüzden Ferdi'nin işi biraz daha zor olabilir ama yine de hoca Ferdi'yi kullanıyor.
Ferdi'yi aldım. İkinci ismim de Duarte. O da son iki maçtır sakatlık sonrası 90 dakika sahada kalıyor. Başakşehir'in de dediğim gibi ben Giresun'u yeneceğini düşünüyorum ve stoperde güçlü bir isim olarak Duarte'yi aldım. Üçüncü tercihim Konyaspor'dan. Konyaspor'da ligin en iyi maçlarından birini oynadı. Daha doğrusu en güzel maçlarından birini oynadı Adana Demirspor'la. 1-1 berabere kaldılar. Adana deplasmanından bir puan iyi skor. Şimdi içeride ben kazanacaklarını düşünüyorum Kasımpaşa'ya karşı. O yüzden yani sen beğen, ben beğenmiyorum.
Ben Kasımpaşa'yı da çok beğendim bu arada.
Ahmet Oğuz ben tercih ettim. Yedek isim olarak da biraz sürpriz bir isme gidiyorum. Ben Antep'in Alanya karşısında deplasmanda galip gelebileceğini düşünüyorum. Kitsiou cezalıyken Ömürcan'ı öneriyorum. 2 milyonluk değeriyle biraz sürpriz bir alternatif olacak. Şu an benim kadromda yok. Onu dediğim gibi benzini aldıktan sonra ekleyeceğim. 2 milyon, 2 milyon. Şu an 4 milyonluk bir yedeğim var. Ömürcan da yedek tercih olarak öneriyorum Kitsiou'nun yokluğunda.
Ben de sayayım. Leo Duarte bende de var. Oynatıyor hoca son haftalarda. Ligde de bu kritik maçta oynatacaktır. Avrupa'da da rahatladılar biraz daha. Fiorentina'dan çok farklı bir mağlubiyet almadıkları sürece liderlikleri de garanti. Onun için ben Başakşehir'e güveniyorum. Hasan Ali Kaldırım'ı da aldım. Son haftalarda hoca tercih ediyor. Lucas Lima'yı kesti gibi. Bir diğer tercihim, sen Beşiktaş'a güvenmiyorsun ama ben Tayyip Talha Sanuç'u aldım.
Ya Beşiktaş'a güvenmiyor değil. Beşiktaş'tan tercihlerim var ama defans tercihim yok. Çünkü Beşiktaş bir şekilde gol yediği için oradan clean sheet gelme ihtimali zayıf diye düşünüyorum. Ben orta saha
Tayyip Talha iş yapar. Gol de atıyor. Bence iyi tercih. 4.5'a. Banko'da oynuyor.
Beşiktaş'ın değil. Dediğim gibi orta saha ve forvet tercihlerim var. Geçince zaten görürüz.
Bir diğer tercihim de Fenerbahçe'den sen Ferdi Kadıoğlu'nu alıyorsun. Ben Gustavo Henrique'yi alıyorum.
Yani orada dediğim gibi bir rotasyona gidiyor hoca. Garip şeyler olabiliyor. Burada biraz şansımıza kaldı.
Henrique oynuyor genelde.
Yani çünkü Perez de dönmedi galiba hala.
Hayırlısı.
O direğe çarptıktan
Dönse de hemen oynayabileceğini zannetmiyorum. Çok zaman geçti.
yani şu an rotasyona giremediği için evet Gustavo Henrique de mantıklı bir tercih gibi duruyor.
Orta sahaya geçelim istersen.
Geçelim Fenerbahçe'den hızımızı almışken gidelim. Joao Pedro o beklenen patlamayı yapamadı. Oyunda orta saha olması bir avantaj ama bir türlü onu böyle net biçimde gösteremedi. Ben bir kez daha şansımı Joao Pedro'dan yana kullanacağım. Ve ilk yani bir şekilde oynar ya.
Takılmaz mı rotasyona?
Çünkü iki isim aldığım için Fenerbahçe'den birinden biri skor katkısı verir diye düşünüyorum. Forvet'teki tercihim de. O yüzden Joao Pedro'yu alıyorum. Biraz riskli bir tercih gibi görünüyor ama patlama yapmaya uygun bir maç biliyorsun. İstanbulspor'da kötü olmayan hocası istifa etti. Yani o kadroyla çok
Ya nasıl, ben de onu anlamadım ya. Yani niye oldu ben anlamadım. Bu kadar başarılı bir...
Cem Dizdar ayarlarını bozdu herhalde Osman Zeki Hoca'dan. O bağlamda
Ya çok da iyi gidiyorlar. Niye? Bak İstanbulspor her hoca küme düşürür Alanya.
bir anda istifa etti. Bir anda istifa etti. Yani Fatih Tekke de büyük sevgi gösterileriyle karşılanmış.
Fatih Tekke çok başarılıydı çünkü İstanbulspor'da çalışırken iyiydi alt ligdeyken.
Yani bilemiyorum. Biraz garip bir karar gibi geldi bana. İstanbulspor çünkü yani kadro kalitesine oranla çok çok iyi futbol oynuyordu.
Tabii tabii.
O yüzden ama Fenerbahçe karşısında şansları yok tabii ki. Joao Pedro'yu ben Alıyorum. İkinci ismim Kevin Nkoudou. Sen Beşiktaş'a güvenmiyor musun dedim. Ben Beşiktaş'a hücum oyuncularını tercih ettim. Ve bu hafta kaptan olarak N'Koudou'yu öneriyorum. Beşiktaş'ın Ümraniyespor karşısında goller bulabileceğini düşünüyorum. O yüzden N'Koudou kaptan tercihim. Bir diğer ismim Karagümrük'ten. Karagümrük Galatasaray haftanın ilk maçı. Ben bu maçın karşılıklı goller şeklinde geçeceğini düşünüyorum. O yüzden
Mali dileklerde bulunuyor şu an diyebiliriz.
Borini'yi alıyorum. Ben hem Karagümrük'ün hem Galatasaray'ın gol atacağını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer bu tercihim tutmazsa kuponları geri ödüyorum dermişim. Yok tabii ki ama <laughs> bence %90 oranında karşılıklı gol olacak bir maç yani. Çok çok.
Galatasaray yiyor bir şekilde. İyi savunuyor ama bir şekilde yiyor.
Karagümrük de buna uygun bir rakip. O yüzden Borini'yi tercih ettim. Galatasaray'dan da sana soracağım. Yedek ismimi tercih ederken. Orta saha yerine çünkü forvetten almayı düşünüyorum. Orta sahadan bulamıyorum bir türlü o ismi. Forvet'i kimi tercih edeyim diye sana soracağım. Diğer ismim yine Beritze. Ankaragücü'nden geçen hafta da tercihler yapmıştım.
Mantıklı.
Olmamıştı. Bu hafta Hatayspor karşısında ben yine bir adım önde olduklarını düşünüyorum. Beşiktaş'ı yendi Hatay ama gerçekten bir Beşiktaş'ı yenebilirdi galiba o gün. O yüzden ben Beritze'yi yine aldım. Yedek olarak da bu ligin gediklisi, oyunun en önemli isimlerinden biri Maxim. Benim yedek tercihim bu hafta için.
Maxim biraz pahalı bir tercih bence.
Biraz da farklı bir tercih yapmak istedim. Çünkü herkes Fenerbahçe'ye, Başakşehir'e, Beşiktaş tarafında yoğunlaşacağı için araya ben Ankaragücü ve Antep'ten bir iki serpiştirmeyi tercih ettim bu hafta için.
Ben de sayayım.
Sen kimleri
Benzer tercihlerimiz var. Kevin N'Koudou'yu aldım ben. Söylediğin gibi.
Ben de aldım. Tamam.
Katılıyorum bu görüşüne. Başakşehir'den Bertrand Traore'yi aldım. Çünkü Deniz Türüç de cezalı. Onun için
Ben almıyorum Traore'yi ya. Ala ala artık hiçbir iş yapmadı. Bir tek geldi Beşiktaş'a attı. Yeter artık.
atacak atacak, sen rahat. Etkili. Zimer Bytyqi'yi aldım. Konyaspor'a ben de güveniyorum. Senin gibi. Ve Galatasaray orta sahasından bir tercihim var. Milot Rashica.
Oynayacak mı?
Ben orta sahayı bozacağını düşünmüyorum.
Yani ben bilemediğim için almadım.
Yani geçen haftaki 11 üzerinde fazla oynamaz. Icardi, Kerem, Rashica, Mertens ve Torreira kesin oynar. Ben Mitsio'yu çok beğeniyorum. Mitsio'yu oynatmasını istiyorum ama belki Oliveira ile başlar yine. Bu maça ben Mitsio ile başlarım.
Çünkü ben geçen hafta sana
Savunmada da muhtemelen Dubois, Nelson, Emin Bayram ve sol bek de biraz sıkıntı. Sol beke nasıl yapacak onu da bilmiyorum. Kazımcan sakat, durumu belli değil. Berkan'ı çeker herhalde oraya. Kalede de Muslera.
Ben çünkü geçen hafta sana Yunus'un oynamayabileceğini yerine Kerem'in oynayacağını
Ya saçma bir karar ya. Hala saygı duymuyorum. Kerem ne oynadı ya?
saygı duymaktan ziyade bu kadro çıktı. O yüzden senin Galatasaray kadrosu tercihlerin biraz şüpheli ama yine de mecburen bizden iyi olduğun için seni dinleyeceğiz.
Ve param yetmedi. Şu an bizi YouTube'dan izleyenler göremiyor kadromda. Benzin alır da param olursa Dia Sabya'yı alacağım Sivasspor'dan.
Kardeşim kıyı parayı al benzini.
Alır, fırsat olursa alacağım. Dia Sabya'yı da alacağım, kadroma katacağım.
Evet, Sabya'da mantıklı bir tercih biliyorsun. Ben de sık yer veriyorum.
Sen seviyorsun Sabya'yı. Türkiye'ye Dia Sabya'yı sen tanıttın.
Oyunda yoktu biz daha alın dediğimizde.
Oyunda yoktu, sen Dia Sabia diyordun. Ben bakıyordum böyle bir futbolcu var mı diyordum. Sonra baktım Beşiktaş'a 90'a taktı golü.
Biliyorsun geçen sene de Umut Bozok'u böyle piyasaya kimseler almadı.
Umut Bozok hakikaten Forma falan bir şey yollamadım sana ya.
<laughs> Burada defalarca Ozop'u ne diyelim?
Sonra o kadar bak piyano çaldı, bir şeyler yaptı. Senin yaptığın PR'ı yapamadı.
Gol kralı yaptık ya.
Gol kralı oldu, yine sen tanıttın yani.
Gerçekten.
Senin sayende gol kralı oldu.
Değerimiz bilinmiyor. Neyse, gol kralı demişken geçelim mi forvetlere?
Geçelim. Gol kralı Enner Valencia'yı aldın mı? Ya muhtemelen sezonun geri kalanında oynamasa da gol kralı olabilir şu an.
Ki bu hafta 3-4-3'e döndük. Enner Valencia ilk tercih. Orada sekmedi bizim için.
Premier Lig'de Haaland'ı almak gibi bir şey Valencia'yı almak.
Şu an öyle duruyor yani.
Benim bir arkadaşım var Mali.
Fenerbahçe'de
İnatla Erling Haaland'ı almıyor. Manchester City sevmediği için.
Allah Allah, kim var?
Ya olacak bir şey değil.
Kim var?
Sonra da uğraşıyor uğraşıyor bir türlü bir aşamaya atlayamıyor. Her haftaya eksi 20 puanda başlıyor.
Ben tanıyor muyum o arkadaşını?
Bilmiyorum, belki yani dünya küçük, denk gelmişsindir belki.
Olabilir. Belki tanıyorum. Enner Valencia'nın peşine Weghorst'u yazdım. O da benim bu sene sık sık aldığım isimlerden birisi. O yüzden ikinci tercihim Weghorst. Üçüncü ismim yine Ali Sowe. Geçen hafta Beritze ile Ali Sow'u almıştım. Yine ısrar ediyorum. Yine devam ediyorum Ali Sow'da. Yedek olarak Galatasaray'dan Mertens mi Icardi mi? Sana soracağım.
Mertens alma.
Icardi o zaman.
Icardi daha iyi olur bence.
Yedek tercihim de Galatasaray'dan Icardi o zaman.
Çünkü Icardi attırmaya da çalışıyorlar. Atıyor da yani. Oynarsa atabilir. Yani Galatasaray gollü bir skor elde ederse en yakını Icardi. Mertens bak gol attı geçen hafta ama gole çok yakın oynamıyor. Biraz daha uzak oynuyor. Karagümrük'ü de böyle yaslayabileceğimizi zannetmiyorum. Onun için Icardi daha mantıklı.
Icardi o zaman.
Ben sayayım diyeceğim. Zaten sen saydın.
Hocamı da söyleyeyim. Jesus hocayı aldım.
Ya benim çok söyleyeceğim bir şey kalmadı aslında. Enner Valencia, Wout Weghorst ve Ali Sowe bende de var.
Hayda.
Teknik direktör Jorge Jesus. Yedek forvette sana göre bir fark yok.
Icardi'yi almadım mı?
Gavranovic'i aldım.
Gavranovic. Biliyorsun Mert de aynısını yaptı geçen hafta. Patladı Thiam'dan. Sen yine Gavranovic'i mi aldın?
Ya olabilir yani Gavranovic'i tercih et.
Yani Gavranovic hani rotasyona girebiliyor. Thiam en uçta oynayabiliyor. Orta saha tercihine Thiam'ı düşünebilir eğer böyle bir şeyin varsa.
Yok, ben Gavranovic'i beğeniyorum.
Peki o zaman kaptanım N'Koudou.
Kaptanın kim? Fena bir tercih değil. Ben kaptan tercihinde emin değilim ama muhtemelen. Ya ben sürprize gidiyorum biliyorsun. Benim kaptan tercihim bu hafta muhtemelen Milot Rashica olacak.
Rashica.
Evet.
Olabilir. Ama eğer Galatasaray'ın gol atacağını düşünüyorsan bence Icardi'yi kaptan yapman daha mantıklı olabilir.
Ya Icardi herkes yapar.
Yine de. Gerçi Cuma günü bakarız kadroya. Bir Galatasaray'ın kadrosu.
Ya 11'e bakarız. Evet, Galatasaray'dan tercih yapmanın da kolaylığı var. Yani şimdi Yunus oynasa Yunus'u koyarım. Ya da ne bileyim bakarız yani.
Yunus girebilir bence yani. Okan Buruk'un algoritmasını yavaş yavaş çözdüğümü düşünüyorum.
Okan Buruk fantezi futbol dostu bir teknik direktör. Çünkü bütün Galatasaray muhabirlerine kadro bir şekilde sızıyor. Her hafta zaten maçtan 2 gün önce falan spor kanallarını açsanız, gazetelere baksanız 11 yazan 11 çıkıyor.
Bize de bildir. Biz bilmiyoruz. Galatasaray muhabirlerini takip etmediğim için sen bize de bir haber ver.
Yok hayır, merak ediyorsan Fenerbahçe gibi.
Bakalım.
Fenerbahçe de belli. Jesus kadroyu uçurmuyor. Onun için bir şikayet var onlar ama Galatasaray'da problem yok. Okan Buruk ya da takımın içinden birileri hep kadroyu dışarı çıkardığı için her hafta biliniyor oluyor. Ben mantık yürütüyorum. Sen diyorsun ki ya bak şunu oynatacakmış falan diyorsun. Çıkıyor işte. Ya da Mert diyor ya bak şunu oynatacak. Yok işte Kazımcan'ı oynatacakmış. Yok işte Dubois'ı kesecekmiş. Şöyle olacak böyle olacak. Rashica oynayacak. Hakikaten oluyor yani.
Olabilir. O zaman Cuma günü de zaten göreceğiz bunu bakalım.
Evet.
Bu arada ilk defa galiba bütün maçlardan tercihler yaparak kadrolar kurdum. Baktım hani oyuncu almadığımız bir maç göremedim.
Bir bakayım konuşmadığımız hakikaten. Karagümrük Galatasaray maçı bence de gollü olur ama Galatasaray artık maçı bir şekilde kazanmalı. Galatasaray'da da nasıl bir fikstür şansı varsa kim 2-3 maç arka arkaya kazansa forma girse Galatasaray'la oynuyor ardından. Alanya Gaziantep maçını konuşmadık.
Fikstür oyunları mı diyorsun?
Efendim?
Fikstür oyunları mı diyorsun?
Ya bunu hakikaten zaman makinesi falan varsa gelip yapmışlardı.
Gaziantep maçını konuştuk. İki tane Ömürcan ve Maxim'i önerdim ya. Antep'in kazanacağını düşünüyorum.
Ama maçı detaylı görüş. Ben bu maçın kolay yani tahmin yapılacak bir maç olarak görmüyorum.
Tamam. Farioli Hoca'nı öp sen birazcık.
Ya Farioli geçen hafta da çok neyse hakem falan demeyeyim.
Yani Galatasaray tarihi fark atacağı maçı bir bazı
Tabii 5-6 olacak maç 2-2 bitti. Ankara Gücü Hatay maçında ben Ankara Gücü'nü bir adım önde görüyorum. Çok beğeniyorum. Emre Kılınç'ın bir cezası var ama Ankara Gücü iyi. Ben ligde kalmakla ilgili de sorun yaşayacaklarını düşünmüyorum. Ömer Erdoğan Hoca'ya güveniyorum. Bu arada Mali laf arasında şunu da söylemek istiyorum. Hafta sonu sen, ben ve değerli dostlarımızla Bursa'daydık. Ben efsanelere Ömer Erdoğan ve Bursaspor camiası hakkındaki hoş olmayan sözlerine rağmen Mali'yi en iyi şekilde ağırlayan, İskender'ini, pideli köftesini yedirip geri İstanbul'a uğurlayan Büyük Bursaspor taraftarına ve Bursa şehrine sevgilerimi ve saygılarımı iletmek istiyorum buradan.
Oğlum Bursaspor Derneği'nde mi yedik yemeği?
Gittiğimiz her yerde Bursaspor logosu vardı.
Olacak tabii olacak.
Büyüklüklerini gösterdiler. Ali şey yapmayalım, konuyu uzatmayalım. Beşiktaş Ümraniye maçı çok net Beşiktaş'ın kazanacağı ve farklı kazanacağı bir maç bence. Yeni teknik direktörle bir kan değişikliğiyle Beşiktaş kazanacaktır. Fenerbahçe de yani İstanbulspor'la oynayacak. Hadi öbür hoca olsa biraz belki kapanırdı falan bir şey yapardı. Şimdi hoca da değişti. Ne yapacağı belli değil.
Değil mi?
Fenerbahçe o maçı da kazanır.
Beşiktaş'ın sağ solu belli değil ya. Çok farklı kazanamayabilir. Bilemiyorum.
Evet ama zorlanacağını düşünmüyorum. Yani 2-0 3-0 kazanır.
Bu Hatay maçını kaybettikten sonra Beşiktaş her şeyi yapabilir. Yani gerçekten mümkün olmayan bir maçı kaybetti. Büyük takdire şey.
Ha Beşiktaş'ı diyorsun sen, ben Fenerbahçe'ydim. Beşiktaş yani ligin en zayıf takımıyla oynayacak.
Ya ben Beşiktaş'ım.
Beşiktaş kazanır. Sivas Antalya maçı var. Bu maç bence zor maç.
Sivas bence galibiyete yakın orada da.
Bir adım önde olabilir ama Avrupa dönüşü oynayacak. Zor bir Cluj maçı var Sivas'ın. Şimdi o maçtan önce çekiyoruz biz. Umarım kazanır. Avrupa'da da devam eder. Ama yoracaktır. Geniş bir kadrosu da yok. Rıza Hoca yine zayıf bir kadro, yetersiz bir kadromuz var, eksik bir kadromuz var falan. Ama öyle diye diye kazanıyor bir şekilde. Başakşehir Giresun'da haftanın bankolarından. Yarı Giresunsporlu Mali bile Başakşehir'den 4 tercih yaptığına göre bu iş artık bitmiş demek. Bir de Başakşehir'le Fenerbahçe Avrupa'yı da kolayladığı için tabii ki liderlik önemli ama biraz daha lige de eğilmiş.
Başakşehir'den 4 tercih Volkan Babacan ve Duarte'yi aldım.
Efendim?
2 tercihim var Başakşehir'de.
Yani iki tercih olabilir. Ben de 3 tercih.
Bu kadar o zaman.
Eklemek istediğim bir şey var mı Mali?
Bitirelim. Yok şu an için. Yeterli. Fazla fazla.
Dünya Kupası'na da yaklaşıyoruz artık. Çok bir şey kalmadı.
Aynen öyle.
3, 2, bundan sonra 2 maç daha var galiba. Galatasaray'ın Beşiktaş ve Başakşehir maçları var.
Evet. Bu maçı Bu haftayı sayarsak Galatasaray maçından sonra bitiyor galiba.
3 maç var. Evet, 3 hafta kaldı. Bakalım.
Hayırlısı.
İyi bir hafta diliyoruz dinleyicilerimize. Yorumlarıyla, beğenileriyle bize destek olurlarsa seviniriz. Yapıcı eleştirilerine de açığız. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.